Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün de kartlarımı kanalıma abone olan olacaklar için karıyorum. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım kartlar bugün sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz benim için önemli. Aktif olmamızı sağlıyor. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Evet, geçelim bakalım kartlarımıza. Bugün kartlar senin için neler söyleyecek bakalım. Evet. İlk kartım gördüğün gibi değnek beşlisi. İnsanlar kavga eder nitelikte gibi gözükse de aslında o kavga değil, bir münakaşa söz konusu. İnsanlarla hani böyle bir rekabet söz konusu. Dikkatli olmanda fayda var. İnsanlar seni rakip görüyorlar. İkili ilişkilerde yeni başlangıçlar düşünüyorsan eskiyi bir kapaman gerekiyor. Kafanda tamamen kenara atman gerekiyor. Hukuki engeller, davalar varsa bunlar geride kalacak. Hırslı, korkulu bir halin olabilir. Daha iyisi için sürekli mücadele ediyorsun. Sahip olunan düşüncelerini korumak istiyorsun. Fikir ayrılıkları, çelişkiler, engellerle karşılaşabilirsin. Ama korkmaman gerekiyor. Tekrardan gelelim Tılsım Kralı'na. Evet, düşüncelerini sevgiyle değil de maddi olarak algılayan bir insan söz konusu hayatında. Aile gelenek göreneklerine bağlı bazen sığ düşünceli olabiliyor. Para işlerinde başarı istiyorsun sen, iyimsersin, dengeli, sabırlı bir insansın, zor kızıyorsun ama bazen yani sabrın taşabiliyor. Bununla birlikte parasal konular, biraz önce de dedim, yine söylüyorum, iyi bir sürece girsin istiyorsun. Evet, bu konularda lakin dengeli olman gerekiyor. Uyumlu ve nazik kişiliğinle açamayacağın hiçbir kapı yok. Tutarlı davranman lazım. Bazen hassas olabiliyorsun. Çoğu durumda, bir durumda değil. Şanslı bir sürece gireceksin ama şansını göremiyorsun. Bununla birlikte kaderin de olumlu bir dönem geliyor. Kendine dikkat etmen lazım. Değişen şartları bir kabul etmelisin. Evet, gelelim Tılsım Beşlisi'ne. Tılsım Beşlisi'nde Kayıplarım var. Görselde de gözüktüğü gibi önüne gelen fırsatı göremiyorsun. Çünkü yaşadıkların seni yormuş. Kayıplar, ayrılıklar, yani maddi manevi sıkıntılar, umutsuzluğa düşmüşsün. Yaşamın için yani sıkıntılı bir sürece girmişsin. O yüzden çok bunalmışsın, zorluklar yaşamışsın. Lakin sen istiyorsun ki bu şekilde devam etmesin. Zaten bu şekilde devam etmeyecek. Bir baba, amca, abi figürü olabilir. Sana yardımda, destekte bulunacak. Gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğin bir şey olacak, isteğin, arzun. İlişkilerini her zaman güçlü temeller üzerine kurmak istiyorsun. Güven senin için önemli. Olayların seyri her ne kadar iyi olsa da isteklerine kararlı ve sıkı bir çalışma gerekiyor. Ben istedim olacaksa olur, olmazsa olmaz gibi bir şey yok. Çalışmaya devam etmen lazım. Şüpheci bir yapıdasın. Çabaların boşa çıkmayacak. Merak etme. Karar alma sürecine gireceksin. İrade gücün artacak. Otoriter bir yapıya sahip olacaksın. Tekrardan en başta da dediğim gibi abi, amca, bir baba figüründen güven alacaksın, destek alacaksın. Sen eli açık bir insansın. Maddi olarak, manevi olarak insanların yanında olmayı seviyorsun. Cömertsin. Hak ettiğini alacaksın. İçten olan sevgiyi ortaya koyacaksın. Bununla birlikte bir yardım, iş başvurusu yaptıysan iş kabulü, tekrardan çalışıyorsan bir mevki yükselme görebilirsin. Yardımların karşılık alacak. Tekrardan zaten bazı şeylerde daha net olacaksın. Konuşmalar olsun, görüşmeler olsun. Son kart olarak ise Kılıç Kraliçesi. Evet, zeki bir insansın. Yaptığınla ilgili, yapacağın olaylarla ilgili insanlara meydan okuyacak karakterdesin. Detaycısın, zihnen ve bedenen çevik olmayı seviyorsun, kusursuzluğu arıyorsun ama sürekli sıkıntılar çıkıyor. Mahrumiyet gördüğüm bir söz konusu olay var. Bunu zaten zarifsin ama sert mizacında olabiliyor. Bir şekilde tepki vereceksin. Evet. Gelelim tekrardan kartlarıma. Evet, güzel sorular soralım genel olarak arkadaşlar. Genel olarak iş, kariyer, parasal olarak düzeleceğim mi? Borcum, derdim varsa bunları verebilecek miyim? Parasal konularda beni neler bekliyor olarak bakalım kartlar neler söyleyecek. Seni ne şekilde yönlendirecek?
Kartlar seni cesaretlendiriyor. Sen de bunun farkındasın. Akıllıca olmayan kararlar almışsın ve seni çok yormuş bunlar. Herkesin amacını, isteğini değerlendirmek zorundasın. İşinde iyisin, beceriklisin. Bir konu hakkında yani göremediğin, bilemediğin şeylere kalkışma seni sıkıntıya sokar. Asla pes etmemelisin, cesur olmalısın ve kendine güvenmelisin parasal konularda. Güvenilir bir insansın ama bazen çıkmaza giriyorsun. Kalbini, zihnini, becerilerini açman gerekiyor. Mantıklı ve dürüst olmalısın. Düşüncesiz davrandığında sonucu seni yerle bir ediyor. En kötüsünü bekliyorsun. Yani diyorsun neye toparlanabilirim? Durum ortada, parasal konular ortada, uykusuz gecelerim var, sıkıntılarım var. Lakin bir bolluk yaşayacaksın. Gelecek vadeden bir girişim yapacaksın. Önemli konuşmalar, görüşmeler ortaya koyacaksın. Evet, gelelim kartları kenara alalım. Hemen. Bakalım genel olarak kalben bizi neler bekliyor? Bir telafi bekliyorsun. Evet, o telafi yapılırsa kalbin yeniden onarılacakmış gibi geliyor sana. Gönlünün alınması lazım. Aşk, sevgiyle ilgili kendine hükmetemiyorsun, söz geçiremiyorsun. Buna da çok kızıyorsun. Bir şeyleri sonlandırmak zorunda hissedebilirsin kendini. Hastalığa bile dönüşmüş, çöküntüye uğratmış seni bazı şeyler. Ummadığın şekilde savrulmuşsun, sıkıntıya uğramışsın. Evet, dürüst olmamışlar, sana yalan söylemişler. İkili ilişkilerde en çok da bazı durumlardan kurtulmak için beyaz yalanlar bile deseler inanmaya gücün kalmamış. Sağlam bir duruşun var, kendinden emin olmalısın. Kale gibi dimdik durman gerekiyor. Çünkü insanlar senin sevgini, merhametini, her şeyini kullanacak nitelikteler. Bağımlılık yaratmış, engellenmeyen istek ve arzuların var. Bu yüzden sürekli hata yapıyorsun. Bir kişiye ya da bir duruma sürekli bağlısın. Kendini geride tutmalısın. Bunu başaramayacağın gibi gelse de geri tutarsan olacaklardan olumlu olarak etkileneceksin zaten. Evet, gelelim kartlarımı kenara alalım. Şimdi aklındaki olayla ilgili sorunu tekrar sor, başka bir soru sor, sana kalmış. Ne yapman gerekiyor bakalım. Kartlar neler söyleyecek.
Bencil insanlardan uzak durmalısın ki ödülünü layığıyla alasın. Cesaretli olman lazım. Eğer bir bebek, çocuk istiyorsan önüne serilecek bu. Yeni oluşumlar ortaya konacak. Hislerin güçlü, hissiyatlı bir yapıdasın. Mutluluk seni bekliyor. Korkmana gerek yok. Bir yola çıkacaksın, bir seyahat gerçekleştireceksin. Aklındaki düşünce için aşamalarım bunlar. Evet, genel tarot açılımlarım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok çok iyi bak. Hoş kal, hoşça kal.